Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Ben Ali. Ee, bu videomuzda başlıktan da anlaşılacağı gibi P doksan silahımızı artı beşe basacağız arkadaşlar. Ee, şu an artı dört seviyede tek seviyeye basacağım. Umarım tek seferde geçer. P doksan benim oyuna başladığım ilk silah arkadaşlar. Ee, iki bin on altının dokuzuncu ayında aldım veya onuncu ayında aldığım, daha hiçbir şey bilmiyorken kullanmaya başladığım ve artı bir artı iki seviyeye yükselttiğim ilk silahım. Ee, birkaç hesap değiştirdim. Ee, bazı aksaklıklar oldu falan. Tekrar bu hesabıma geldim. Ee, kenarda duruyordu. İlk göz ağrımdı. Ben de bunu yükseltmeyi düşündüm. Artı dörde yükselttim. Ee, şimdi de artı beşe video vesilesiyle yükselteceğim. Ee, bu video çekerek artı beşe basmak benim için bir totem arkadaşlar. Daha önce de Glock on sekizde artı beşe basmıştım. Kanalımdaki ilk videomda. O da tek seferde geçmişti. Ee, umarım bu da tek seferde geçer. Ee, yalnızca şuradan Ee, yüzde otuz kayıp azaltıcı kullanacağım arkadaşlar. Ee, materyaller biliyorsunuz, e, Zula arttırdı, e, artı beşte materyalleri. bin altı yüz elli krom, altı yüz elli titanyum ve sekiz bin yetmiş beş demir istiyor arkadaşlar. Ee, şuradan ortada seçeceğim kayıp azaltıcıyı. Bunları da otuz seçelim. Madem bunu otuz seçeceğiz. Bunlar da otuz olsun. Şöyle bir şekil olsun. Ee, ilk videomda söylemiştim aslında pek bir totemim yoktu ama bunları bu şekilde yapmayı düşündüm. Burada evet hayır veya buraları oynayan arkadaşlar var. Benim o tarz totemlerim yok arkadaşlar. Ee, direkt basmayı seviyorum. Bakalım inşallah ilk seferde artı beşe geçer. Ee, hadi bismillah deyip deneyelim. Direkt basıyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
<laughs> Güzel. Ee, geçen seferde ilk seferde geçmişti. Glock'ta ilk seferde geçmişti. P doksanda ilk seferde geçti arkadaşlar. Ee, şu anki mutluluğum tarif edilemez. İlk göz ağrımdı. Ee, tek seferde beşe geçti. Ee, dediğim gibi aslında totemim yok ama video çekerek artı beşe basmak, e, benim için bir totem sayılabilir. Ee, birazdan da klandan bir abimin A W P'sini artı beşe basacağım. O videoyu da izlerseniz sevinirim. Umarım o da bu vesileyle video çekerek tek seferde artı beşe geçer. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizin de silahlarınız tek seferde artı beşe geçer. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.